Bugün 10 kilometre koşuyorum. Bu yol gidiş dönüş toplam 10 kilometre. Giderken 3. kilometrede midem bulandı.
Şu an yolu yarıladım ama kusacak gibi oldum böyle.
Giderken özellikle bitirinceye kadar çok zorlandım.
Şimdi bir de bunun dönüşü var.
Ama dönerken mola verdiğim için ve kafama da su döktüğüm için biraz daha iyileştim.
Şimdi biraz esneme hareketi yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Güneş yüzüme yüzüme vuruyor. Bu daha da beter ediyor durumu. İlk başta biraz zorlandım ama sonradan açıldım. Şu an rahat.
Giderken 5 kilometreyi 27 dakikada, dönerken de 20 dakikada koştum. Molayla birlikte toplam 1 saat sürdü.